Evime, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese güzel bir gün diliyorum. Herkese yılın son gününden selamlar olsun. Hayırlı cumalar olsun. Yılın son günü, yılın son cuması. Öyle bakalım. Başlayalım yeni videomuza. Şöyle kahvaltılar yapıldı. Ben çok şükür işlerimi hallettim. Şimdi dolma vardı ya dün akşam sardığım, hani takip eden arkadaşlar bilirler. Dolmayı pişireceğim. Hepsini pişirmeyeceğim. Diğer yani yarısını, yarısından fazlasını koydum dolaba. Eşim bu akşam gelme ihtimali var. Büyük ihtimalle bakalım bu akşam gelecek. O yüzden dolmayı pişireceğim. Dolma da yesin adamcağız. <laughs> Neyse annesi sarıyor gerçi onu. Annesi yapıyor. Hatta en son gittiğimizde köyde de yemiştik dolma, biliyorsunuz. Çok güzeldi o da. Şaka bir yana. Öyle eşim gelecek, dolmayı pişireyim. Beraberce güzelce yeriz diye düşündüm bakalım. Neyse önce şu kahvemi içeyim. Epeydir Nescafe içmiyorum. Şöyle bir canım çekti kahvaltıdan sonra. Öyle bakalım içeyim. Ondan sonra güne başlayalım arkadaşlar. Şöyle dolmamız pişti. Onun üzerine biber salçası yakıyorum. Şöyle kavrulsun o. Şöyle bakın. Valla iri iri oldu ama artık gece yarısı sardım bunu ben, biliyorsunuz. Akşam dizi izlerken işte gece derken. Öyle dün akşam eve gelince hemen dolma içini yaptım. Ondan sonra camdaki kızı izlerken de sardım. Böyle artık sonlara doğru pirinç yani iç bitmek üzereydi. Onu da son yapraklara koydum. <laughs> Doldurdum yani. Altı bu kadar kalın değil. İçi böyle, alttaki dolmalar bu kadar iri iri değiller. Ama olsun. Ben lahanayı çok böyle ince saramıyorum zaten. Evet, bağ yaprağını güzel sarıyorum ama bu biraz böyle kalın kalın oluyor. Neyse dolma olsun da gerisi çok önemli değil diyenlerden misiniz benim gibi? <laughs> Öyle bakalım, bu da kavrulsun burada biraz daha. Ondan sonra üzerine dökeceğim. Tamam, kavruldu. Ocak bastı zaten. Neyse artık bunu da şöyle üzerine dökeyim. Birazdan ocağı da silerim. Evden çıkmadan. Bugün biliyorsunuz oğlumun. Ay kız ne yaptım ben? Kameraya bakarken batırdım ortalığı, yemin olsun. Hay Allah beni ne yapmasın değil mi? Tüh. Neyse dediğim gibi birazdan oğlumun şeyi var. Kursu var yine bugün. Ona gideceğiz. Dolma zaten ocağa batırmıştı. Kapağını böyle tam kapatmışım bir ara. Bütün ocak batmış, püskürmüş çünkü tencere. Şimdi biraz da bu salçalı yağ kavrulurken battı. <laughs> İyice battı, balık yan gidiyor yani. <laughs> <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani olsun. <laughs> Sağlık olsun. Hayır olmasa ne olacak yani. Olan oldu bir kere. Şöyle artık şunu da dökeyim. Ay en sevmediğim şey böyle yemek pişerken ocağın batması. Ama ne yapabilirim? Olsun, sağlık olsun. Hemen şurayı da sileyim şimdi. <laughs> Ocağı da sileyim. Neyse arkadaşlar şimdi ocağı temizleyeyim. Ondan sonra çıkacağız bakalım biz de. Oğlum gelir. Hadi görüşürüz biraz sonra. Şöyle var ya anca temizlenir bu ocak. O kadar kötü olmuş ki. Şu demirleri de şöyle koyayım. Elimde cifleyeceğim onları. Şöyle yağ sökücü sıkayım önce üstlerine de. Şunları almayı unuttum. Onlara da yağ sökücü sıkayım şöyle. <coughs> Ay, genizime kaçıyor kız benim bu. <coughs> Uzun zamandır bu kadar kötü olduğunu hatırlamıyorum ocağımın. Halbuki akşamdan tertemiz yapıp bırakıyorum. Sabah da öyle kahvaltı hazırlarken o kadar çok kirlenmedi. Hani hafta içi o kadar çok aman aman böyle kızartmalar vesaire olmadığı için kahvaltıda. Ama dolma batırdı yani ortalığı. Kapağını kapamışım bir ara. Öyle bir püskürtmüş ki. Sonra biliyorsunuz salça döktüm. Yani ocağın başına gelmeyenler kalmadı yani bugün. <laughs> Onun başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi sizin anlayacağınız bugün. Neyse güzelce yemeğim pişti. Allah güle güle yemek nasip etsin. Dün akşam film izlerken, dizi izlerken sardım ben ona dolmayı. Normalde hepsini buzluğa atacaktım ama şimdi eşimin gelme ihtimali vardı. Dedim hani birazını pişireyim. Birlikte yeriz dedim. Eşim yılbaşı olduğu için tek başına girmek istemedi yeni yıla. O nedenle geliyor. Yoksa daha yeni gitti biliyorsunuz. Bu hafta gelmezdi normalde. Ama yeni yıla yalnız girmek istemiyorum dedi.
Vallahi ben istiyordum gelmesini aslında. Ama hani işlerini düşündüğüm için ona bıraktım. Hiçbir şey söylemedim. Hani yeni yıl olup da biz gerçi hani şey yapmıyoruz. Öyle ekstra kutlama vesaire gibi bir şeyimiz olmuyor. Eskiden oluyordu yani, biraz daha gençken <laughs> sanıyorum. Böyle her yıl önceden bir yerlerden böyle yer ayırtırdık. Yeni yılda işte giyebileceğimiz kıyafetlerimizi önceden alırdık. Hele ben elbise vesaire bilmem ne mutlaka <laughs> yeni yılda giyerdim. Dediğim gibi restoranlardan yer ayırdık, giderdik, eğlenirdik falan. Ama kız artık nedense bilmiyorum, hiç öyle bir şeyler istemiyorum. Hiç canım çekmiyor. Yeni yılmış gibi de gelmiyor bana. Ne bileyim, kaç senedir bu şekilde. Birkaç kez üst üste annemlerde birlikteydik. Yani ne bileyim, böyle şeyler artık bana gereksiz geliyor. Ne bileyim, Allah sağlık sıhhat versin de her günümüz güzel geçsin. Yani illaki böyle yeni yıla özel bir şey olsun istemiyorum. Ama dediğim gibi hani öyle kutlama vesaire gibi bir şeyimiz yok. Bilmiyorum hani bizim öyle hani hindi falan pişireyim bilmem ne, öyle bir şey de yok. Ama gönül isterdi ki tabii ailemizle hep bir arada olabilelim. Ama bu sene, geçen sene de gerçi buradaydık. Geçen sene de çocuklarla girdik galiba tabii. Geçen sene de herhangi bir faaliyetimiz yoktu. Hatta geçen sene eşim bile gelememişti. Yine hafta içine denk geldi diye hatırlıyorum muhtemelen. Niye gelemediğini hatırlayamadım şu anda. Muhtemelen işleriyle alakalı gelememiştir de. Ama çok şükür bu sefer ayarladı kendini. İnanın o kadar mutlu oldum ki anlatamam. Yine de hani yeni yıl kutlama vesaire gibi bir şey yapmıyoruz diyoruz ama yine de böyle burada yalnız kalmak istemedim. Yalnız derken tabii çocuklarım var. O ayrı bir şey ama yine de böyle istiyorsunuz. Yani yanınızda eşiniz olsun. Hatta eşim şey dedi, hani herhangi bir aksilik olmazsa yemeğe çıkarız. Normal yemeğimizi yeriz. Ondan sonra dedi hani bir şeyler yaparız kendimizce ama özel böyle yeni yıl için hani özel bir şeyler hazırlayayım. Yok hadi özel bir yerlere gideyim falan, öyle şeylerimiz kalmadı artık. Bilmiyorum, eskiden biz hep böyle şey yapardık. Önceden randevu şey pardon <laughs> randevu değil, rezervasyon yaptırırdık. Abimlerle falan böyle giderdik. İşte bir sene abimlerin orada girerdik dışarıda. Bir sene bizim orada girerdik Zonguldak'ta.
Abim de Çaycuma'da bu arada. Hani Zonguldak'a çok uzak bir yerde değil ama öyle yapardık. Muhtemelen şey ya, böyle insanlar belli yaşa geldikten sonra artık bu tarz şeyler çok önemli olmuyor onlar için. Eskiden hani biz böyle şeylere önem verirken annem şey derdi, hani biraz daha bu böyle gider, ondan sonra siz de oturursunuz oturacağınız yere derdi yani. Gerçekten artık herhalde oturduk oturacağımız yere. Çünkü ben hatırlıyorum kızım 1 yaşındaydı ve biz yine böyle, hatta 1 yaşında olur mu? Rümeysa Haziran doğumlu kızım. Yine yılbaşında 6 aylıkmış. 6 aylık ilk yılbaşında. Ya nasıl bir kafaydınsa bizimki artık eşimle beraber. Gerçi o da şey, hani böyle birbirimize vakit ayırmak adına da olabilir belki. Annemler bizde verdi. Biz kızımı annemlere bıraktık. Eşimle beraber yeni yılda dışarı çıktık. Bir restoran var Kilise diye Zonguldak'ta. Kiliseden yer ayırttık. Kilise adı sadece kilise, şey değil ama. Hani böyle sizin anladığınız kiliselerden değil. Adı sadece kilise. Orası da bir restoran yani. Çok da güzel bir yer. Oraya gitmiştik. Şimdi resimler falan var. Bazen görüyorum. Diyorum ki bizdeki de diyorum nasıl bir akılmış ki. Annemleri evde bırakıp yeni yılda, kızım daha 6 aylık. Biz dışarıda <laughs> yeni yıl kutluyoruz. Hani bu nasıl bir kafaymış ki o zaman diyorum. Hani ne alaka, mis gibi bebeğin var işte evde. Annen baban yanında, eşin yanında. Otur evinde çocuğunla beraber yeni yılı gir yani. Herkesi öp falan. Bakın şimdi de böyle diyorum. O zaman ne düşündüm artık bilmiyorum. Ya da sadece benimle alakalı değil ama eşim de çok özlüyordu, çok istiyordu birlikte bir şeyler yapabilmeyi. Kızım daha küçük. Çok fazla birbirimize vakit ayıramıyorduk. Belki de onu bir fırsat olarak mı gördük? Ne yaptıysak bilmiyorum ama şimdiki aklım olsaydı fırsat olarak bile görsem yeni yılda asla dışarı çıkmam. Yani evimizde yapardık. Ama işte her sene insana bir olgunluk katıyor. Her sene insanda bir değişiklik oluyor derler ya. İşte bu bir önceki seneyi mesela böyle yadırgayabiliyoruz. Öyle işte. Ne alaka şimdi? Niye konuştuk bütün bunları sizinle? Ne bileyim. Tam tersi ben böyle yeni yılda kendimi çok kötü hissederim. Yani bu da son zamanlarda gelişen bir duygu şekli. Neden kötü hissediyorum? Ne bileyim, çok böyle eskiler geliyor aklıma. İşte büyüklerim geliyor aklıma. Onlarla beraber de böyle yeni yıllara girerdik.
O günler geliyor aklıma. Üzülüyorum. İşte bakın şu var. Bizim gençliğimizde ya da böyle biz daha böyle küçük yaşlardayken hatırlıyorum ben. Annem işte yeni yıla gireceğimiz zaman böyle bir buruk olurdu. Üzülürdü. Ben onu o zaman hiç anlamazdım. Niye üzülüyorsun ki derdik yani, ne var bunda? Ki biz de çok mutlu olurduk güya eğleneceğiz, vakit geçireceğiz diye. Yani değişik bir akşam olacak falan diye. Annemi şimdi o kadar çok iyi anlıyorum ki. İnsanoğlu işte bir şeyleri kendi yaşarken daha iyi anlıyor. Valla biz de geldik o kapıya yani artık. Ne diyeyim, Allah sağlık sıhhat versin Rabbim. Hani güzel yaşlanmak nasip etsin. Allah utandırmasın. Öyle diyelim arkadaşlar. Vallahi gene güzel dertleştik sizinle ha. Neyse oğlum okuldan gelme saati geldi. Hemen şunları yerleştireyim. Ondan sonra biz çıkarız zaten. Hemen şu demirleri de yıkayayım da şurada. Siz kamera açıkken çok konuşuyorum. Hızlı hızlı bunları da yıkayıp yerleştireyim yerine. Ondan sonra artık kursta görüşürüz sizinle bakalım. Camlara bakıyorum da nasıl kirli ama dışarıdan kirli bunlar. Çok tozlu. Vallahi arabamı yıkatmam lazım. O kadar kötü oldu, o kadar kötü oldu ki eskiden eşime hep diyordum ki yani ben araba kullanmadan önce işte araban çok kirli de işte bilmem ne, içinde bir şeyler hep var, işte paketler sağda solda bilmem ne falan, hep öyle diyordum. O da hep çocuklar yapıyor işte, siz biniyorsunuz sadece iniyorsunuz işte sonra işte temizlemiyorsunuz vesaire gibi şeyler söylerdi. Ama biz de derdik ki işte senin araban temiz değil bilmem ne falan. Şimdi eşim diyor ki bana senin araban çok pis. <laughs> Ama doğru yani, bütün kapılarda paketler işte içecek kutuları işte var ya, hep bir yerlere bir şeyler dökülmüş. Ben ne yapayım? Yani çocuklarla olunca böyle gerçekten hani küçük çocuk değiller belki ama büyüdüler ama hala öyleler. Hani hiç temiz tutmuyorlar arabamı. Arabamın her kapısında paket, işte içecek kutuları, içecek kutuları dediğim gibi yani arabanın her yerinde bir şeyler var. Ama şey yapamıyorum. Kızıma diyorum ki hani ileride Allah nasip eder de senin bir araban olursa, oğluma da aynı şeyi söylüyorum. Yani hiç dikkat etmeyeceğim. Arabada her şeyi yiyeceğim, içeceğim, kapılara koyacağım, işte dökeceğim, saçacağım falan diyorum ama asla müsaade etmem diyor. Diyorum ki niye benim arabamı bu şekilde hor kullanıyorsunuz o zaman? Ya sormayın işte, ne bileyim. Neyse, nereden geldi bu konu yine? Arabanın camların kirinden, dışarıdan dediğim gibi. O kirler içeride değil. İçeride hani şey yok da böyle hani şey çok paket vesaire böyle, inanın yani size yemin ediyorum şuraları gösteririm şimdi. Aşağılara atmışlar <laughs> paketleri, artık o kadar. Aşağılara atmışlar yani. En son dün burada çikolata paketi vardı aşağıda. Kızımın da o, biliyorum.
Neyse yani yapacak bir şey yok. Öyle işte, çocuklar küçük olsa da ayrı sıkıntı, büyük olsa da ayrı sıkıntılar yani dağınık davranıyorlar. Hani yapacak bir şey yok. Muhtemelen birçoğumuzun çocuğu da bu şekildedir ama yani büyüseler de aynı, değişmiyorlar. Neyse artık bakalım arkadaşlar, şurada görüyorsunuz siz de. <laughs> Şu an bizim marketin önündeyim. Bizim toptancının önündeyim. Yine oğlumu bekliyorum. Yani okula geçsem mi geçmesem mi bilmiyorum ama toptancıya birazcık girelim bakalım. Ne var ne yok içerilerde. Birazcık dolaşalım. Hadi gelin. Hadi bakalım. Girelim içeri. Aha burada da aynı fiyatlar. Bakın şokta indirime girmişlerdi ya. Elif stok yapmıştı. Bunlar burada da aynı fiyat. Ya alsam biliyorum yiyeceğim. Yerim. Yani Elif stokta bekletiyor ama ben bekletemem. Vallahi yerim bunları. O yüzden almak istemiyorum. Çocuklar da aynı şekilde. Onlar da dayanamaz yer. Biz de hepimiz de biliyorsunuz. Baskül ailesi. <laughs> Hepimizde böyle bir kilo problemi olduğu için. Aslında şunlardan bir tane alsam mı eve? Alma Pervin, yürü. Yürü Pervin, hızlı geç buradan. Burayı çok seviyorum ama istiyorum ki her şeyden böyle büyük büyük alayım eve. İstiyorum ama olmuyor işte. Yok, alsam alırım çok şükür ama emin olsun aldığım gibi gece rüyama girer bitene kadar. Bakın şunlara. Sadece benim değil, hepimizin aynı şekilde. Vallahi rüyamıza girer. Kalk Pervin, ye Pervin, bitir Pervin. <laughs> Gayipten sesler gelir yani o derece. Şöyle bakalım. Şuradan bir şey almayacağım ama şu büyük büyük şeylere bakmak istiyorum. Kaşar peynirlerine. Şu Gündoğdu'nu almıştım ben. O güzel lezzetliydi ama ne kadarmış o? 2 kilo 245 TL. Neyse evde biraz var kaşarım, almayacağım. Şunlara bakalım. Sanki şu peynirler burada biraz uygun gibi geldi bana ama bilemedim. Neyse evde kahvaltılığım var benim de. Öyle bir dolanıyoruz bakalım. Kahve dünyasına düştük. Bakın her yerde kahveler var. Şu fındıklı diyor ya. Size göstermiyorum. Hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Şu sütlü köpüklü kaç tane var içinde acaba? Ne kadar demiş. Kaç tane olduğu yazmıyor pakette ama bir dakika şöyle bir bakalım mı? Ha, 24 tanesi 46,75'miş.
Neyse, Nescafe'ye zaten çok şükür bu ara birazcık ara verebildim gibi. Şu da aynı mı? Yok, o Coffee Crown'un, bu da aynı. Ha, bu latte'ymiş kız. Aa. <laughs> Kahve anlayışım çok olmadığı belli oluyor değil mi? Şu da 119 TL'ymiş. Kutuda 500 gram. Demlik çay. Demlik poşet 159 mu? Adet fiyatı 179'muş pardon. 179 değil, 180. Bakın. 190, 79,90'mış. Hep unutuyoruz. Küçük rakamları böyle. Neyse. Şöyle, gerçi var daha biraz evde. Çok sık tüketmiyoruz ya. Kayısı çayımız var. Papatyayı da zaten şeyden alıyorum biliyorsunuz. Böyle paketli almadım. Hani aktardan aldım. Şunlar da kızımın küçüklüğünde, daha çok kızımın küçüklüğünde çok severek içtiği bir şeydi. Oğlumda da vardı da. Dolu kız şuralar bakın. <laughs> İşte bu yüzden çok seviyorum burayı. Her şey koli koli ya böyle. Ama işte maalesef alamıyoruz. Alırsak bitirene kadar dediğim gibi rüyalarımıza giriyor. Şunlardan almıştım geçenlerde. Bir kilosunu ama almıştım. Kız 79'a almıştım, olmuş ya 99-75. Ben 79 yani 80 diyelim almıştım. Hey gidi. Kızım aradı şimdi, anne neredesin dedi. Dedim ki kızım toptancıdayım. Şöyle dolaşıyorum, fiyatlara bakıyorum falan dedim. Anne diyor sakın diyor koliyle diyor abur cubur alıp gelmeyin eve diyor. <laughs> Dedim ya biraz önce, o da aynı şeyden, dertten müzdarip. Vallahi. Neyse şuradan bir şey almadan çıkayım. Şimdi oğlum gelmek üzeredir. O gelmeden çıktım çıktım. Yoksa kesin ya buradan koliyle kola, çikolata, kek vesaire almadan hayatta çıkmaz dışarıya. O gelmeden ben dışarıya çıkayım. <laughs> Bir şey almayacağım çünkü bir ihtiyacım yok. Neyse okula doğru gideyim bakalım. Gelmedi daha oğlum. Trafik yine kilitlendi.
Bunu da açtım aslında ısınsın diye de çok da ısınmadan hemen şunları koyayım. Eve geldik biz arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şimdi şöyle hemen şu fındıkları koyacağım. Bir 10-15 dakika kavrulsunlar fırında. Ondan sonra çay koyacağım. Şimdi bakalım, Yalı Çapkını var bu akşam biliyorsunuz. Elif'le konuştuk biraz önce. Dedik ki geçen hafta beraber izlemiştik ama bu hafta sen neredesin, ben neredeyim? <laughs> Neyse bakalım. Fırın bayağı ısındı. Hemen şunu koyalım. Kavrulsun bakalım. Şöyle fındıklar kavruldu. Hafif kavurduğunuz zaman güzel oluyor. Şöyle kavanoza koyacağım da yerken oradan kırarız. O kadar güzel koktu ki. Neyse bunları doldurayım kavanoza. Sonra çayımızı demleyelim bakalım. Çayımı demledim. Şimdi de böyle çocukların canı mısır çekmiş. Onlara mısır patlatayım dedim. Şöyle fındıklarım da kavruldu bakın. Onlar soğuyunca şey koydum. Kavanoza koydum. Daha derli toplu oluyor çünkü. Birazını da tabağa koydum ki birazdan çayla yeriz. Ay! Ay! <laughs> Ay nasıl patladı bunlar? Ay ocağım yine battı, gördünüz mü? Yok anam yok. <laughs> Temiz kalmaz bir şey. Vallahi billahi temiz kalmaz. Neyse çayım demlendi. Şöyle mısır da patladı. Çayımı da doldurayım. Bu akşam yine tek içiyorum çayımı. Eşim gelecek demiştim ama çok demli yapmadım. O yüzden Allah neredeyse hep dem koydum ama. Ne diyordum? Ha, eşim gelecek demiştim ama maalesef eşim işlerini bitiremediği için erken saatte gelemedi. Geç saatte de yolculuk yapmak istemiyorum. Hani yoruluyorum gece dedi. Dedim ki sabah gel, yani yarın gündüz yolculuğu yap daha iyi olur dedim ona. Öyle maalesef bu akşam eşim yok. Tek başıma çay içiyorum. Çocuklar da çay içmediği için yapacak bir şey yok. Onlara mısırı vereyim. Belki biraz da fındık kırarım şimdi onlara.
Öyle bakalım, artık Yalı Çapkını başlayabilir. Kız o Esme neydi öyle? O Esme artık çay, kahve, yemek vesaire hiçbir şey yapmaz. Bak bilesin. <laughs> Artık her şey Kazım'da. Yemek yapacak, çay yapacak, kahve yapacak Kazım. Bak görürsünüz. <laughs> Esme gerçekten böyle bir Esma Hanım olmuş yani, o derece güzeldi. Araba dinlerken falan elini nasıl tutuyor gördünüz mü? Hey gidi bakım hey, sen nelere kadirsin. <laughs> Kız Esme şimdiye kadar niye yapmadın bunları? O kadar dayak yedin, laf işittin. <laughs> Tövbe yarabbim. Neyse bakalım. Biraz önce Elif'le ses atıyoruz birbirimize. Gerçekten ikimiz de şoktayız yani. Esme'nin şokundayız. <laughs> Neyse ben şu Esme'nin şokunu bir hazmedeyim. Bu arada videomu da kapatayım. Artık editimi yapayım arkadaşlar. Öyle bakalım, güzel bir gündü. Bugün de çok fazla bir şey yapamadık. Normal gündelik bir hayat geçti bizim için. İşte okuldu, yani dershaneydi, evdi derken yemekti vesaire, çaydı, kahveydi derken böyle bir gün geçirdik arkadaşlar. Yeni bir günde, yeni bir videoda tekrardan görüşebilmek nasip olsun bakalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum hanımlar. Hoşçakalın.